Merhabalar, hoş geldiniz. Sizleri burada görmek bizi çok mutlu etti. Cerrahpaşa öğrencileri olarak mezunlarımızın bu kadar başarılı olduğunu görmek bizi her zaman çok mutlu ediyor. Aynı zamanda çok da gururluyuz. Röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Sorularımıza başlamadan evvel röportajı izleyecek arkadaşlarımız için kendinizi tanıtmanızı rica edebilir miyiz sizden?
Tabii ki ben Doktor Hamza Temiz. 2023 yılında fakültemizin İngilizce Tıp bölümünden mezun oldum. 2024 Mart TUS'unda da TUS birincisi oldum.
Önceki TUS başarınızı da duyabilir miyiz abi?
Önceki TUS'ta da 2022 Eylül ve 2023 Eylül'de de TUS birincisiydim.
Tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkür ederim.
Ben Doktor İbrahim Durucan. 2023 yılında Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Türkçe programından mezun oldum. Mart TUS'unda klinik alanında Türkiye beşincisi oldum. Kendimden kısaca böyle bahsedebilirim.
Şimdi ilk sorumuzla başlayalım isterseniz. Bize fakülte hayatınızdan bahsedebilir misiniz? Yani nasıl bir öğrenciydiniz? Cerrahpaşa'dan dereceyle mi mezun oldunuz? İlk yıllarınız nasıldı sizin için? Hamza abi, seninle başlayabiliriz.
Fakülteden dereceyle mezun oldum. Fakülte ikincisiydim. Yani İngilizce Tıp bölümü ikincisiydim. Yani ilk yıllarım nasıldı? İlk yıllarımda hani daha çok konuları yani günü gününe çalışmaya çalışıyordum. Bir konuları öğrenmeye çalışıyordum. Hani hep hani tıbbı zaten isteyerek yazmıştım. Ben öğrenmeyi de seviyordum. O yüzden hani hocalarımızın dersine katılıp ondan sonra da textbook okumaya çalışıyordum. Tabii ki ilk yılların güzel bir avantajı, çok fazla bir şey düşünmek zorunda değilsiniz. Eğlenmek için de bol bol vaktiniz oluyor. Bunları da unutmamak, aksatmamak lazım. Hani bunu böyle diyebilirim. Hani ilk yıllarda özellikle arkadaşlar hani çok fazla şey yapmadan temel bazı konuları güzel öğrenirlerse ileride işlerine yarayacaktır.
Teşekkür ederim.
Ben fakülte derecesi değildim. 3.30 gibi bir ortalamayla mezun oldum. Başarılı bir öğrenci sayılabilirim. Klinik branşlara benim eğilimim vardı. Temel bilimlerde de komitelerin anlattığı kadarıyla öğrenmeye çalışıp vakit buldukça sosyal aktivitelerden klinik branşları ziyaret etmeye, böyle önlüğümü giyip ama ben öğrenciyim, burada görebileceğim bir şeyler var mı diye polikliniklerde vakit geçirmeye çalışıyordum. Böyle geçirdim ve bu klinik ziyaretlerimin bana bir klinik nosyonu kattığını düşünüyorum. İlk 3 senede böyle geçirdim fakültemi.
Peki size sorsak, desek ki Cerrahpaşa'yı bize 5 kelimeyle anlatabilir misiniz?
Cerrahpaşa'yı 5 kelimeyle tanımlayacak olsam seçtiğim 5 kelime ekol, kültür, yuva, bilim ve aşk olurdu. Yani benim için burası hani bir yuva gibi oldu. Hani 6 yıl boyunca hani çok hani burada bütün şartlarımıza rağmen çok seviyorum yani okulumuzu. O sebepten dolayı hani eğitim olarak da zaten hani yadsınamaz bir şekilde iyi.
Ben ekleyecek olursam kediler ve miras derdim. Kedilerimizi unutmadan geçmeyelim burada.
Bu sınava, TUS'a çalışmaya ne zaman başladınız? Kaçıncı sınıfta başladınız? Ve genel olarak nasıl bir çalışma programınız vardı? Bu soruyu İbrahim abiyle başlayabiliriz bence.
Tabii. Şimdi öncelikle 4. sınıftaki hekim arkadaşlarıma şunu söyleyebilirim. 4. sınıfta TUS adına bana kalırsa böyle minik minik adımlar atmak daha mantıklı. Yani staj derslerinizi iyi öğrenmek, dahiliye nosyonunu edinmek, pediatri nosyonunu edinmek, klinik düşünebilmeyi, klinik anlamda düşünebilmeyi, ayırıcı tanıyı yapmayı öğrenebilmek onlar için büyük avantaj ve bunun için bolca vakitlerinin ve imkanlarının olduğunu düşünüyorum ben Cerrahpaşa yerleşkemizde. Yani bir uzmanın, bir asistanın, bir hocamızın arkasına takıldığınızda size bambaşka dünyalar kazandırabiliyor burada. Görmek için yeter sayıda hasta ve motivasyon mevcut. Dolayısıyla 4. sınıftaki arkadaşlarıma kendi derslerinden maksimum verimi, kendi stajlarından maksimum verimi elde etmeye çalışmalarını tavsiye edebilirim. TUS'a çalışmak 5. sınıfta hepimizin, yani pek çok arkadaşımızın gittiği dershanelerde dersleri dinleyip kitapları doldurmayla başlıyor. Yani TUS'a yönelik esas dişe dokunur adım bu bana kalırsa. 5. sınıfta kitaplarını doldurup çıkmış TUS sorularını gözden geçirip sınavın formatını anlayıp sınavda nasıl sorular soruluyor, sınav bizden hangi bilgilere hakim olmamızı bekliyor, önceki senelerde çıkmış soruları şu soru şu senede çıkmış diyebilecek kadar aşina olmak bana kalırsa sınavda öne taşıyan bir nokta, anahtar bir bilgi bana kalırsa. Yani bu şekilde özetleyebilirim. Sözü Hamza arkadaşıma bırakayım.
Şöyle arkadaşlar, ben de TUS çalışmaya hani tam olarak 5. sınıfta başladım. Hani TUS notlarını doldurdum. TUS çıkmışlarını çözdüm. Ama hani onun öncesinde de hani hem fakülte derslerini iyi öğrenmiş olmam hem de 4. sınıfta <clears throat> klinik bilimleri öğrenmiş olmak TUS'ta size çok yardımcı oluyor. Özellikle hani 4. sınıfta hani zaten bizim 4 büyük staj dediğimiz dahiliye, pediatri, kadın doğum ve genel cerrahi alanı Cerrahpaşa'da. Hani bunları siz güzel bir şekilde öğrenirseniz zaten TUS'un klinik bilimlerini %80'ini halletmiş oluyorsunuz. Hani işinizi çok kolaylaştırıyor. İlk 3 yılda da hani TUS'a yönelik değil ama hani fakültemizdeki sonuç hocalarımız hepsi çok iyi hocalarımızdır. Patoloji, fizyoloji olsun, mikrobiyoloji, yani bütün TUS'ta çıkabilecek bütün dersleri bir şekilde iyi öğrendiğiniz zaman, bir temeliniz olduğu zaman bu ileride çok işinizi kolaylaştırıyor.
Bence bir tıp öğrencisinin ana motivasyonu iyi bir hekim olmak olmalı. Yani tamamen kendini klinik nosyon anlamında fakültesinin imkanlarını maksimal şekilde kullanmış, kendini hekimlik alanında, ayırıcı tanı yapabilme alanında, hastayı yönetebilme alanında yetiştirmiş olması gerektiğini düşünüyorum. Bu aşamaya ulaştığınızda da zaten TUS başarısı arkasından geliyor. Çünkü TUS'ta çalışırken sadece teorik olarak kendinizi bir üst noktaya taşıyorsunuz. Ama sınavda görüyoruz ki klinik bilimlerde özellikle sizden daha ayrıntılı düşünmenizi, pitfall dediğimiz noktalara düşmemenizi, doğru tanıyı koyabilmenizi bekleyen, irdeleyen sorular olduğunu görüyoruz. Yani bu sorular da sadece klinik kitabında iyi ezberleyerek, iyi öğrenerek çözülebilecek sorular değiller. Bu tamamen klinik nosyon, iyi hekimlik anlayışı gerektiren sorular olduğunu düşünüyorum.
Peki bu cevap doğrultusunda Cerrahpaşa'nın size bu soruları yapmada hani klinik eğitiminizin 4, 5, 6. sınıftaki eğitimin katkısı olduğunu düşünüyor musunuz? Ya da olduysa ne kadar oldu?
Ya şöyle küçük bir anekdot vererek özetlemeye çalışayım bu sorunun cevabını. Sınavda şöyle bir sorumuz vardı bizim. İşte demir eksikliği anemisi ve ferritin ilişkisini sorgulayan. Hastanın demir eksikliği anemisi düşünülüyor ve ferritini normal sınırlarda bulunuyor. Bu hastadaki bir sonraki yaklaşımı sorgulayan bir soruydu. Ben bu soruyu klinik pratiklerimizde bir hocamızla ayak üzerinde konuştuğumuzu hatırlıyorum. Yani ferritinin bir akut faz reaktanı olduğunu ve normal sınırlarda bulunsa dahi bunun üzerine gidilmesi, araştırılması gerektiğini konuştuğumuzu hatırlıyorum. Bu bir hekim için temel bilgilerden biri aslında. Hani hocamızla aramızda geçen olaya özgü değil. Klinik pratikler sınava yönelik bu şekilde yer yer katkıları oluyor ve bu katkıları ancak sınavda veya sınavdan sonra flashbackler yaşayarak anlıyorsunuz.
Sizin hiç yaşadığınız böyle bir flashback var mıydı Hamza abi?
Tabii ki oldu. Hani sonuçta bizim fakültemizde hani çok iyi hocalarımız, çok iyi klinisyen hocalarımız var ve hani çok nadir hastalıkları da görüyoruz. TUS'ta çıkan o sendromları hani çok zor sendromlar, çok nadir sendromlar. Dünyada belki 250 hastada tanımlanmış sendromlar bile TUS'ta sorulabiliyor. Ama biz bu hastalıkları burada görüyoruz. Ama bu sizin yani öğrenciye de kalmış bir şey. Örnek veriyorum. Pediatrik nöroloji stajı yaparken orada bulunduğun, yani orada bulunmuşsanız staj veya internlük aşamasında Landau-Kleffner sendromu görmüş olabilirsiniz. Ama siz onu orada görüp geçirmişseniz size TUS sorusu yaptırmaz ya da o an onu öğrenmezsiniz. Ama gördünüz, araştırdınız, hocaya sordunuz, asistana sordunuz, bir şekilde bilgi aldıysanız o size o soruyu yaptırır. Hani çok başkalarının çok zor soru gelen, aa ben bunu görmüştüm derseniz sınavda.
Peki, internlüğünüzde bir gününüz nasıl geçiyordu? Ortalama çalışma süreniz nasıldı? Böyle çok uç saatler duyuyor gibiyiz ya da kişiden kişiye değişir mi? Sizin için bu süreler nasıldı?
Yani şöyle uç saatler evet duyabilirsiniz. Hani 14, 16 hani neredeyse uyku ders sadece 24 saat ama hani kronometre saatiyle benim çalışma saatim eğer boş bir günse 8-9 saat oluyordu hani maksimum. Çünkü fazlasında zaten artık yani nasıl diyeyim, oturamıyordum artık daha fazla ders çalışabilmek için. Uzun süre çalışabilmek gerçekten çok yorucu. Bir de hani en az 2 yıl çalışılıyor zaten ortalama bir şekilde. 2 yıl boyunca bu saatleri sağlamak çok zor. Hani o yüzden genelde daha az saatlerle başlayıp 5-6 saatlerle başlayıp TUS'a yakın artık sonuçta belli bir aşamadan sonra Haziran gibi bir zamandan sonra herkes boş vakite düşer. Hani TUS'a kadar 2-3 ay tamamen boş olur. İnternlük biter.
Artık o bütün vakitte artık 9-10 saat çalışabilecek kıvama gelmiş olmak gerekiyor. Hani ben uzun süre çalışabilmeyi şu şekilde yapıyordum. Hani birçok arkadaş yapmıyor ama ben dersleri derslere ekleyebiliyordum. Örnek veriyorum, dahiliye çalışıyorum. Sıkılıyorum doğal olarak bir zaman sonra hani mikrobiyolojiye geçip kendimi biraz daha hani yeni bir şeye geçmişim, yeni bir hava oluşturabiliyordum. Hani bunu deneyebilir arkadaşlar uzun süre çalışmakta zorlanabiliyorlarsa veya şunu deneyebilirler. Hani ben bu kadar konu bölünüyor, benim bu şekilde iyi öğrenemiyorum diyorlarsa mesela tüm dahiliye çalışmak yerine dahiliye göğüs, pediatri göğüs şeklinde giderseler, sonra patolojinin göğüs kısmı hani yine korele de olmuş olur. Bunu deneyebilirler.
Peki bu düşüşleri yaşadığınız zamanda nasıl geri motivasyonunuzu topladınız?
Ya tabii ki sınava çalışırken 6 saat, 7 saat hayattan kopuyorsunuz. Kitabın başındasınız. Pek çok şeyi kaçırıyorsunuz. Yapmak isteyip kendinize ket vurduğunuz pek çok şey oluyor. Bir diziden bahsedilir mesela, siz onu izleyemiyorsunuz. Hani dünyadan soyutlanmış gibi kalıyorsunuz bir noktada ve bu sizi aşağı çekmeye başlıyor. Dolayısıyla ben birazcık çevreye gözümü kapattım, öyle söyleyeyim. Yani insanlar hayatını yaşarken ben onları görmemeye çalıştım. Örnek veriyorum, hani Instagram varsa kapatmanı tavsiye ederim. Çünkü bu bana kalırsa büyük demotive ediyor insanı. Yani görüyorsunuz güneşli bir bahar günü insanlar deniz kıyısında bir takım aktiviteler yapıyor. Siz orada kitap başındasınız. Yani bu şekilde sosyal medya kullanırsanız eğer sizi demotive edecek noktalar daha çok gözünüze çarpacaktır. Yani bunu naçizane tavsiye edebilirim arkadaşlarıma. Ben nasıl motive oluyordum peki bu kendimi down hissettiğim anlarda? Ben istediğim alanda branşımı yaparken hayal ediyordum kendimi. Yani başarılı bir plastik cerrah olarak hayal ediyordum kendimi. Beni tekrardan ayağa kaldıran şey bu oluyordu. Motivasyon çok önemli TUS'a çalışmada. Arkadaşlarıma da böyle onları motive edebilecek bir tutunacak dal tavsiye ederim. Hani herkes kendi bilir, kendi motivasyonunu.
Abi senin nasıldı?
Benim de benzer şekilde hani motivasyonunuz bazen düşebiliyor doğal olarak. Özellikle uzun süre çalışmalardan sonra hani bir de yorucu bir staj alıyorsanız o an intern ya da 5. sınıfta hem okul derslerine çalışmak hem TUS'u aynı anda götürebilmek bazen çok zorlayabiliyor. Bu gibi anlarda dediğim gibi ilerisini düşünerek hani ileride mutlu olduğunuz bir yer, bir klinik, bir hayatı hayal ederek motive olabiliyorsunuz. Onun dışında hani örnek veriyorum, evde çalışıyorsunuzdur, motivasyonunuz düşmüştür. Kütüphaneye gidip çalışabilirsiniz. Ben hani bu şekilde yapıyorum. Genelde evde de çalışsam bazen motivasyonum çok düştüğünde kütüphaneye gidiyordum. Onun dışında tabii TUS ilk dediğimiz gibi 2 yıl en az çalışılan bir sınav. Bu süre içerisinde hani her günü tabii ki çalışabilmek önemli ama bazı günler haftada hani uzun solukta bir düşüş yaşanmaması için bazı günleri kişilerin, yani çalışan öğrencinin kendilerine ayırması lazım. Ben de genelde şu şekilde yapıyordum. Haftanın bir günü öğleden sonra kendime ayırıyordum. Genelde hani benim yaptığım etkinlikler hani gidip dışarıda bir yerde yemek yemek ya da bilgisayar oyunu oynamak şeklindeydi. Ama insan kendini motive edeceği, mutlu olacağı, yani vaktini geçireceği bir şey herkes bulabilir tabii ki. Bir de hani bir hedefim oluyordu denemelerde. Her hafta deneme çözüyordum kendim. Yani Denemelerde net hedefimin üzerinde olduğum müddetçe hani içim rahat oluyordu. Hani o şekilde yani arkadaşlar da hedef koyup yani tabii zamanı vakite göre yani 5. sınıfın başında hani 200 soruda 160 gibi bir hedef koymak şey absürt olur ama hani çalışma sürenize vaktinize göre hedefinizin üzerindeyseniz gayet de hani gezip eğlenirken içinize rahat rahat olabilir yani. Sonuçta hedefinizin üzerindesiniz.